Evet, selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş T Y T A Y T geometrinin paralel kenar, eşkenar dörtgen ve deltoid ile ilgili ÖSYM tadında sorular dördünü çözeceğiz. Birinci sorumuzda üçgen biçiminde bir çadır ve, çadır ve onun sudaki yansıması verilmiş. Yansıması da deltoid şeklindeymiş. Bizden deltoidin alanını soruyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle şeklimizi yaklaştıralım. Burada bir var, iki var, üç var, altı var. Dikkat edin, iki katı. O zaman yansıma normal şeklin iki katı olarak düşünülebilir. Yani ben buna x desem arkadaşlar, o zaman burası ne olacak? iki x olacak. İşte şuna y desem burası ne olacak? iki y olacak. Aynı uzunlukları hemen şu tarafa aktarıyorum. Zaten x artı y, x artı y. Deltoidin iki x artı iki y kenarlarını da bu şekilde yazmış oluruz. Yalnız buradaki dört tam olarak verilmemiş ama şu kısmın dört olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Başka türlü bu soru çözülmez. Şekle göre yansıması böyle verilmiş. Şöyle deltoidde ilk yaptığımız iş neydi? Hemen köşegeni çizmek. Çünkü köşegeni çizdiğimizde arkadaşlar ikizkenar üçgen ya, açıortaylık ve yüksekliği kullanıyorduk. Şurasının doksan olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aynı durum burası için de geçerli. Buradaki yüksekliğe h diyorsam yansıması bunun iki katı olacak. Yalnız burada doksan derece doksan derece paralellik olduğunu görüyoruz. Hemen ne diyeceğiz? Temel orantı kullanılabilir. Aynı durum burası için de geçerli. Ne yapıyorum? X bölü x artı y eşittir bir bölü h. Devam ediyorum. Burada da y bölü x artı y. Y bölü x artı y eşittir üç bölü h. Arkadaşlar x artı y'lerin h'ların gitme ihtimalini değerlendirirsek taraf tarafa bölmek işimizi oldukça kolaylaştıracak. Hani ters çevirip çarpınca bunlar birbirini götürecek. H'lar da gidiyor. Geriye ne kaldı? X bölü y eşittir bir bölü üç. Yani bire üç oran var. X burada arkadaşlar. O zaman ben bunu rahatlıkla üç x diyebilirim. Bunu da aynı şekilde üç x olarak aldım. Orantı neymiş? bire üç. O zaman şu kısım bir ise bunun tamamı bir artı üçten dört olacak. Haliyle burası bir ise demek ki h'ın dört olması gerekir. E bu dört ise burası da sekiz çıkar. Köşegenin birini bulduk. on iki. Diğer köşegeni bulup çarptıktan sonra ikiye bölünce neyi bulmuş olacağım arkadaşlar? Alanını bulmuş olacağım. Peki diğer köşegene baktığımızda şimdi buradaki oranı kullanalım. X'e üç x, bire üç. O zaman ben bunu a desem burası da üç a olur mu? Olur. Aynı durum burası için de geçerli arkadaşlar.
Şunu o zaman bakın kısa taraf burası, uzun taraf burası. A'ya üç A diyoruz. Şu kısmın dört olduğunu soruda zaten veriyor. Demek ki dört A dört ise A'nın bir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi köşegen uzunluğu ne oldu? üç, dört, dört de burada var. sekiz A. sekiz A'dan sekiz diyoruz. Diğer köşegenimizde sekiz çarpıp böldüğümüz zaman sorunun cevabını kırk sekiz birim kare olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki A'yı üç A'yı kafanız karışmasın. Şurası tam orta nokta olduğu için dört A ise bu tarafında dört A olması lazım. Uzunluk olarak kısa uzun, bu sefer kısa uzun bu şekilde verip A'yı üç A diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuzu incelediğimizde diyor ki bir kenarı dikdörtgen zemininin kenarı ile çakışık ve bir açısı kırk sekiz derece olan eşkenar dörtgen. Şurada bir eşkenar dörtgen var. Bu kenar dikdörtgenin şu kenarı ile çakışıkmış arkadaşlar. Burada bir üçgen oluşturulup katlama yapılıyor. Bizden x açısını istiyor. Aynı zamanda şuradaki K noktası eşkenar dörtgenin köşegenlerinin kesim noktası, yani ağırlık merkeziymiş. Şimdi arkadaşlar madem eşkenar dörtgenden bahsetmiş, hemen şunu şöyle uzatıyorum. Köşegeni uzattım. Bildiğiniz gibi köşegen açıortay oluyordu. kırk sekiz ise yirmi dört, yirmi dört yazabiliriz. Bu bir. İkincisi bunlar birbirine eşit oluyordu. Köşegenler birbirini ortalıyordu arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki üçgeni şu şekilde katladığımızda şu parça, yani burayı A diyeyim. Buradakinin aynısı olur. Katlama yapıldığı için. Yani şu parça da şunun aynısı olur. Buraya da A diyelim. K noktasına dikkat ettiğinizde orta nokta arkadaşlar. Bakın A, A, A. Bu muhteşem üçlüyü gösterir. Muhteşem üçlü ise demek ki şuradaki açı doksan derece olacak. Şimdi burası yirmi dört ise arkadaşlar şurası da yirmi dörttür. Burası da yirmi dörttür. Bakın şöyle kırmızıyla tarayalım. Burası da yirmi dörttür. Peki dışarıya taşıdığımızda şurası doksan derece, şurası yirmi dört derece, burası da x artı yirmi dört derece. Bildiğiniz iç açılar toplamı, yani x artı kırk sekiz doksan olacak. X de buradan kırk iki derece olur diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar altı, sekiz, on dik üçgeni verilmiş beş tane özdeş şekil bu şekilde yerleştirilerek paralel kenar oluşturulmuş. Bizden x'i soruyor arkadaşlar. altıya sekiz. Evet, hemen şunları yerleştirelim.
Evet, şu kısım altı. Biraz daha büyütelim boyutu. Bu kısım altıymış. Bu kısım sekizmiş. altı, sekiz. O zaman şuralara hemen onu yapıştırabiliriz. on, on, on. Demek ki uzun kenar otuz olacak. Şu kısım otuz. Kısa kenarda yirmi olacak. Orası yirmi ise haliyle şuraya da yirmiyi yapıştırdık. Bu bir. İkincisi arkadaşlar. Şurası otuz olacak ama şuraya yirmi dört eksi x kalıyor. Bakın altı burada var, yirmi dört lazım. X'i de çıkarmak için yirmi dört eksi x dedik. Bunu nasıl bulacağız? X'i bulsak zaten cevabı da bulmuş olmuş olacağız. Şimdi buradaki açıya biz alfa desek, buradaki açıya beta desek. Yani üç dört beş üçgen arkadaşlar. Büyük bir ihtimal benzerlik uygulamamızı istiyor. Ama benzerliği nereden yakalayacağız? Burası alfa ise şunu uzatsak, şöyle yapalım. Şu çizgiyi uzatsak, hatta buradan da bir dik çizsek arkadaşlar. Acaba üç dört beş üçgeninin devamı buradan gelecek mi? Burası alfa ise burası da alfa olur mu? Olur. Bakın alfa beta doksan. Aynı durum burada da geçerli. Alfa beta doksan. O halde bu ikisi arasında benzerlik uygulayabiliriz. doksanın karşısı on, doksanın karşısı yirmi. O zaman iki katı arkadaşlar. Alfanın karşısı sekiz, alfanın karşısı ne olur? iki katından on altı. Beta'nın karşısı altı ise burada da iki katı on iki diyoruz. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Şimdi sıra geldi diğer üçgenimize. Peki burada başka bir durum söz konusu mu? Buraya bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Burası sekiz. sekizin karşısı alfaydı. O zaman şurası beta olacak. Burası beta ise arkadaşlar Z kuralından burası da beta olur mu? Olur. O halde şu büyük üçgene bakalım. Burası beta ise başka bir renk seçiyorum hemen. Şu kısım alfa olacak. Yine üç dört beş üçgeninin katı olarak düşünelim. Arkadaşlar üç dört beşe göre beta'nın karşısı var burada. Beta kime denk geliyor? Beta altıya denk geliyor. Beta altıya denk geliyor. Burada da on altıya denk geliyor. Bakın altı on altı eşittir. Bizden kimi soruyor? Alfanın karşısını soruyor. Alfa kime denk geliyor? sekiz. Burada alfa kime denk geliyor? Şuraya. otuz altı eksi x'e denk geliyor. Evet. Buradaki işlemleri sonuçlandırırsak cevabımız çıkacaktır. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm sekiz. İçler dışlardan altmış dört eşittir üç kere otuz altı yüz sekiz eksi üç x. Değiş tokuş yapıyorum. Diğer tarafa atarsak otuz altı sekiz daha kırk dört. üçe böldüğümüzde kırk dört bölü üç olarak sorunun cevabını bulmuş olacağız.
Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar A B C'de deltoidi verilmiş. Kesikli çizgilerden kesilerek üç parça şu şekilde birleştirilmiş. E F ile A C paralelmiş, yüz kırk elli bizden x istiyor. Birazcık küçültelim arkadaşlar. Şekil gözümüzün önünde dursun. Bakın burası yüz kırk derece. O zaman bunlar nasıl olsa eşit. İkizkenar ya. Geriye kalan kırk dereceyi yirmi yirmi olarak yapıştırıyoruz. Bu bir. İkincisi. Böyle biraz yukarı çıkalım. Yani şuraların yirmi yirmi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Katlama yapılmış bu tarafa. Burası zaten yüz kırk derece. Şimdi burada elli var arkadaşlar. Z kuralından dolayı paralelliği kendisi veriyordu. Şurası da elli olur. Burası elli ise arkadaşlar aynı sistem bu taraf için de geçerli. elli, elli. Şimdi D üssü F E üçgenine baktığımızda elli, elli, yüz. O zaman tepeye kaç kalacak? seksen kalacak. Şimdi dikkat edelim. Bu şuradakinin aynısı arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapalım. Buradaki seksen derece aslında şuraya denk geliyor. Çünkü katlayıp buraya denk getirmişler. Demek ki burası seksen derece. Peki buradaki yirmi artı x nereye denk geliyor? O da buraya denk geliyor. yirmi artı x. yirmi artı x. Burasında seksen olduğunu biliyoruz. E, iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. Hemen toplayalım. yüz kırk, kırk da burada var. yüz seksen. Gerisini yazmamıza gerek yok. O zaman şuradaki iç açılar toplamı yeterlidir. seksen, yüz, yüz yirmi artı iki x eşittir yüz seksen olacak. Karşıya atıyorum altmış. iki x eşittir altmış olursa x eşittir otuz derece olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz.